Evet çocuklar, bugünkü konumuz teknolojik araçlar ve güvenli oyun alanı. Teknolojik araçlardan başlayalım. Şimdi teknolojik araç dediğimiz şeyler neler olabilir? Bunları bir düşünelim. E, televizyon, bilgisayar, süpürge makinesi, e, başka ütü gibi birçok şey aslında bizim günlük hayatta kullandığımız şeylerdir. Şimdi teknolojik araçları kullanırken dikkat etmemiz gereken noktalar vardır özellikle. Birincisi, saç kurutma makinesini ıslak elle çalıştırmamalıyız. Niye? Şöyle düşünün çocuklar. Şimdi e, saç kurutma makinesi elektrikle çalışıyor. Şimdi biz bunu elektriğe takıyoruz. Bir elektrik akışı olmuş oluyor. Ama ellerimiz ıslak olduğu zaman bu elektrikteki akım bizim elimize geçebilir, bize zarar verebilir veya makineye denk gelir. Makinenin bir yerine su e, denk geldiği zaman patlayabilir, bize gene zarar verebilir. Bu sebepten dolayı kesinlikle ıslak elle ne yapmıyoruz? Çalıştırmıyoruz. İkincisi, fişi çekerken kablosundan tutup çekmemeliyiz. E, kablodan tutup çektiğimiz zaman çocuklar aynı şekilde elektrikle alakalı bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bizim ellerimize zarar verebilir, bir patlama yaşanabilir. E, anlık birincisi korkabiliriz, İkincisi herhangi bir e, acil durum yaşanabilir. Bu sebepten dolayı kesinlikle çekmiyoruz. Üçüncüsü, ütü, fırın, ocak gibi ürünleri yetişkinlerin kullanması gerekir. Şimdi çocuklar, biz ütü, fırın ve ocağı kullandığımız zaman mutlaka yanımızda bir yetişkin olması gerekiyor. Diyelim ki, örnek veriyorum size, ocağı çalıştırmak istiyoruz, yanımızda bir büyüğümüz yok. Şimdi biz e, bizim ocaklarımız gazla çalıştığından dolayı gazın açık olup olmadığını bilemeyiz. Bir anda onu yakmak isterken bir patlama yaşanabilir, bir şey olabilir. Bu sebepten dolayı kendimiz kesinlikle bunu çalıştırmıyoruz. Bir sonraki, görsel ve işitsel teknolojik aletleri yakından ve uzun süre seyretmemek, kullanmamak gerekiyor. Şimdi görsel ve işitsel dediğimiz şeyler neler? Şuraya yazıyorum. Telefon, televizyon, bilgisayar ve şöyle yazayım ve hepinizin kullandığı tablet. Şimdi çocuklar, bunları kullanırken de mutlaka belli bir mesafeden izlememiz gerekiyor. Ne diyorduk? Hani mesela kitap okumada belli bir açıda okumamız gerekiyordu ya, düz oturmamız gerekiyordu, bir şeyler yapıyorduk. Hani ışığımız ona göre geliyordu. Aynı şekilde teknolojik araçları kullanırken de belli uzaklıktan izlememiz gerekiyor ve çok fazla e, süre, çok uzun bir süre onlarla zaman kaybetmememiz gerekiyor. Kısa aralıklarla isterseniz telefonda oyun oynayabilirsiniz ama bu saatlerce tabii ki de olmamalı.
Şimdi teknolojik araçları bitirdiğimize göre bir de güvenli oyun alanı kısmına bakalım. Şimdi çocuklar, oyun oynarken biz nelere dikkat etmeliyiz? Bunlara bakacağız. Şimdi diyelim ki oyun oynuyoruz, kaydıraktayız. Kaydıraktan hani bizim yukarıya çıkarız ve aşağı doğru kayarız, değil mi? Şimdi güvenli olabilmesi için bunun bu şekilde yapılması gerekiyor. Ama diyelim ki biz tam tersini yaparsak aşağıdan ayaklarla yukarıya çıkmak istiyoruz. Bu bize e, herhangi bir durumda zarar verebilir. Diyelim ki ayağımız kaydı, düştük veya yukarıdan biri tam kayacaktı, sizi görmedi, size çarpar, birlikte düşer kayarsınız gibi bir şeyler olabilir. Bu sebepten dolayı oyun oynarken de mutlaka dikkat etmemiz gereken noktalar var. Bunlar neler? Bakalım. Bisiklet, kaykay, paten gibi araçları trafiğe kapalı alanda sürmeliyiz. Şimdi şöyle düşünün, bisikleti, e, pateni, kaykayı diyelim ki normal yolda, yani arabaların olduğu bir yerde sürmeyi düşünüyoruz. Yani sürüyoruz, hatta öyle diyelim örnek amaçlı. Bu sefer ne olacak? Arabalar bizi görmeyebilir. Biz arabaları görmeyebiliriz. Ee, veya ayağımız takılır, düşebiliriz, yanımızdan bir araba geçebilir. Bu sebepten dolayı kesinlikle kapalı alanlarda kullanmalıyız. Bir sonraki, bazı araçları kullanmadan önce kask, dizlik, dirseklik takılır. Bunlar neler? Bisiklet, kaykay, paten gibi araçları kullanırken mutlaka kask, dizlik, dirseklik kullanmamız gerekir. Size bir örnek vereyim isterseniz. Ee, kiminiz biliyorsunuz, kiminiz bilmiyorsunuz ama çocuklar, ben paten kaymayı çok seviyorum. Ve bir gün ben de aynı hatayı yaptım. Ne yaptım? Dizlik takmadım. Çok güzel kayıyorum. Çok küçüklükten beri kaydığım olduğu için, yani kaydığım bir şey olduğu için kendimden çok eminim. Yani dedim ki ben kesinlikle düşmem. Ama sonrasında ne oldu? Yolu tahmin edemedim. Yolda meğersem küçük bir taş varmış ve o benim tekerleğime takıldı. Ayağımda da dizlik olmadığı için düştüm ve dizim kanadı. Bu sebepten dolayı biz kendimize ne kadar güvenirsek güvenelim ama mutlaka kaskımızı, dizliğimizi, dirseğimizi takmamız gerekiyor. Üçüncüsü, kullanılan araçlarda akrobatik hareketler yapmak tehlikelidir. Yani bu ne olabilir? Ee, bisikletle bir kaldırımdan atlamak olabilir veya patenle e, zıplamak olabilir gibi akrobatik hareketler yapmamamız gerekiyor. Çünkü onlarda da düşme ihtimalimiz çok yüksektir. Bir sonraki, araçların normal hızından sürülmesi, normal hızda sürülmesi gerekmektedir.
Çok fazla hızlandığımız zaman bu paten, kaykay, bisiklet gibi araçlarda da özellikle geçerli. Çok hızlandık, bir anda önümüze biri çıktı, bir şey çıktı, bir arkadaşımız da çıkmış olabilir. Biz bir ani bir fren yapamayacağımız için, çünkü arabalardaki gibi frenler bunlarda yok. Bu sebepten dolayı onlara çarpabiliriz. Hem karşıdaki kişiye hem kendimize zarar verebiliriz. Bu sebepten dolayı da oyun oynarken mutlaka e, öncelikle kendi sağlığımızı düşünmek zorundayız. Güvenlik e, alanları oluşturmamız gerekiyor kendimize. Şimdi iki konunun da etkinlik sorularını yapalım. Ondan sonrasında da kitaptaki e, soruları cevaplarsınız ve bu şekilde de bizim ünitemiz bitmiş oluyor. Şimdi çocuklar buradaki etkinliklerde ne yapıyoruz? Doğru mu yanlış mı diye işaretlemeler yapacağız. Teknolojik ürünler hayatı kolaylaştırır. Doğru mu yanlış mı? Doğru. Bilgisayarlar bilgiye kolay ulaşmamızı sağlar. Tabii ki de günlük hayatımızda çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz bilgisayarları ve çok hızlı bir şekilde bilgiye ulaşabiliyoruz. Telefonlar iletişim aracıdır. Evet, telefonlar ilk başta iletişim aracı olarak çıktı. Daha sonrasında bilgisayar gibi kullanılmaya başlandı. Hatta hepiniz biliyorsunuz ki orada çok güzel oyunlar da oynanıyor. Ama telefonların ilk çıkma amacı neydi? İletişim aracı olarak çıkmıştı. Bilgisayar ve televizyon göz sağlığımızı korur. Doğru mudur? Biraz önce anlatmıştım. Belli bir mesafe olması gerekiyordu gözlerimize, gözlerimize zarar vermemesi için. Ve ne yapıyorduk? Çok uzun bir süre harcamıyorduk. Bu sebepten dolayı yanlış diyoruz. Teknolojik ürünleri kullanırken güvenlik kurallarına dikkat etmeliyiz. Kesinlikle doğru. Zaten teknolojik araçları anlatırken uymamız gereken kuralları bahsetmiştim size. Tanımadığımız kişilerle internet yoluyla iletişim kurmalıyız. Şimdi çocuklar internette tanımadığımız kişilerle iletişim kurmada dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü şöyle düşünün, bir sosyal ortam olduğu için biz o kişinin, yani resimde kendini gösterdiği kişinin olup olmadığını bilemeyiz. Tahmin edemeyiz. Bu sebepten dolayı tanımadığımız kişilerle iletişim kurmamamız gerekiyor. Bu noktaya da özellikle dikkat ediyoruz. Tabii ki de ben yanlış tarafı çektim. Heh.
Kesinlikle iletişim kurmuyoruz. Şimdi bir sonraki neydi? Güvenli oyun alanı kısmındaki soruları çözeceğiz. Şimdi çocuklar, güvenli oyun alanındaki e, sorulara bakalım. Oyun oynamak için güvenli olan yerler için yeşil, güvenli olmayan yerler için kırmızı butonu ortaya kaydırın. Otoparkta oynamak güvenli midir, değil midir? Şöyle canlandırın. Otoparkta neler oluyordu? Arabalar oluyordu, değil mi? Bu sebepten dolayı da güvenli değildir. Site bahçesi kapalı bir ortam, etrafı çevrili. Bu sebepten dolayı güvenlidir. Çocuk parkı güvenli. Ana yol. Ana yol güvenli mi çocuklar? Ana yolda neler oluyor? Bir düşünün bakalım. Zihninizde canlandırın. Ana yolda arabalar oluyor. Bu sebepten dolayı orada oyun oynamamamız gerekiyor. Bundan bahsetmiştim zaten. Park eden taşıtların arası. Şimdi şöyle düşünün. Otopark gibi hayal edin. Arabalar park ediyor. Sizi orada görmeyebilir. Ee, her ne kadar aynaları olsa da hem arkayı görebilecek, yanları görebilecek aynalar olsa da onların belli bir açısı sizi görmeye engeller. Bu sebepten dolayı kesinlikle park eden taşıtların arasında oyun oynamamalıyız. Güvenli alanımız değil yani. Spor salonu güvenli midir? Bakalım, güvenli. Okul bahçesi güvenlidir. Bir sonraki.
Oyun araçlarının güvenli kullanımıyla ilgili doğru ifadeleri işaretleyin.
Şimdi ne demiş? Bisiklete binerken kask, dizlik ve dirseklik kullanmak güvenliğimiz için gereklidir. Kesinlikle doğru. Evimizin bahçesinde arkadaşlarımızla birlikte güvenli oyun oynayabiliriz. Tabii ki de oynayabiliriz çünkü evimizin bahçesi korunaklı bir alan. Patenle merdiven, tümsek gibi yerlerden atlamak tehlikeli bir davranıştır. Evet, akrobasik hareketler dediğimiz noktada da bu giriyordu. Bu da kesinlikle tehlikeli bir davranıştır. Oyun araçlarını taşıt trafiğinin olmadığı yerlerde kullanmalıyız. Kesinlikle doğru. Kaykay kullanırken terlik... Aa, bitti. <laughs> Geri döneyim. Şöyle, kaykay kullanırken terlik ve şort gibi rahat giysileri tercih etmeliyiz. Kesinlikle hayır çocuklar. Niye? Çünkü e, terliğimizin bir ucu takılabilir, e, yırtılabilir. Bu sebepten dolayı zarar görebiliriz. Şortta da aynı şekilde düştüğümüz zaman e, dizimiz yara olabilir, bacağımız sürtebilir gibi canımız çok acır. Geniş caddeler oyun oynamak için güvenli alanlardır. Bu da yanlıştır. Şimdi çocuklar, ünitemiz bitti. Ünite sonundaki soruları mutlaka cevaplıyorsunuz. Cevapladıktan sonra da bana yolluyorsunuz. Görüşürüz.